Vedat Muriç'in yanına bir hücum oyuncusu transfer isteyen Fenerbahçe yönetimi kolları sıvadı. Listedeki isimlerle temaslarını sıklaştıran Sarı Lacivertliler, Rus golcü Fedor Smolov'u görüşme yapmak için İstanbul'a getiriyor. Ajans Spor'un derlediği Rus basınında yer alan haberlere göre Fedor'un bir Ağustos'ta İstanbul'a gideceği ve Fenerbahçe ile bir görüşme yapacağı belirtildi. Ayrıca futbolcunun menajeriyle kulübün temsilcileri arasında zaten bir görüşmenin de yapıldığı ifade edildi. otuz yaşındaki forvetin Lokomotiv Moskova ile olan sözleşmesi iki bin yirmi iki yılına kadar devam ediyor. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.